Araç Renault Fluence. Yine bir EGR vakası göstermek istedik. İçindeki artık kurumlar hareket etmesini engelliyor. Ve araç müthiş çok yakıyor. Yani ortalama 9-9,5 litre bandında bir yakıt tüketimi var bununla alakalı. Şöyle telefon tutalım ustam. Şunu şöyle kabaca bir kazıyalım. İçindekini çıkartalım istiyorum. Yani içinde normalde bir mil olması lazım. Bu mil zamanla yukarı aşağı çalışıyor olması lazım. Alttakiler öyle bir kaynamış ki artık böyle kömür gibi olmuş ve dibindekini açamıyoruz. Yani şu anda bu kurumlanmadan, kirlenmeden dolayı EGR hiç çalışmıyor ve müşteri şikayeti yakıt şikayeti. Yani EGR dolduğunda her zaman arıza lambası yakmıyor. Maalesef aşırı ihmallerden sonra artık EGR valfi yandıktan sonra bu ikazları vermeye başlıyor. Aracınızın EGR'si yanmadan ya da tamamen bozulup da değiştirmek zorunda kalmadan aracınızın EGR'sini servisinizde ya da ustanızda kontrol ettirmeniz gerekiyor. Takip için teşekkürler. Bakimdayiz.com.